Bugün sizlerle yüzyıllardır dilden dile aktarılan kadim bir efsanenin derinliklerine yolculuğa çıkacağız. Yeraltının yedi kat altında hüküm süren yılanların kraliçesi Şahmeran'ın büyüleyici hikayesine tanıklık edeceğiz. Bu efsane yalnızca bir aşk hikayesi değil, aynı zamanda sadakatin, ihanetin, bilgelik ve trajedinin iç içe geçtiği bir destandı. Gelin bu dilden dile anlatılan destana yakından bakalım. Şahmeran, bir diğer adıyla Şahmeran, yılanların şahı anlamına gelir. İnsan başına ve yılan gövdesine sahip bu mistik varlık, yerin yedi kat altında yılanlarla dolu bir krallıkta hüküm sürer. Efsaneler onun güzelliğinin ve gençliğinin hiç solmadığını, insanların ve yılanların ona büyük bir hayranlık duyduğunu anlatır. Şahmeran sadece bir kraliçe değil, aynı zamanda bir bilge, bir şifacı ve bir öğretmendir. Bilgeliği ve ölümsüzlüğüyle efsanenin merkezinde yer alır. Bu büyüleyici hikaye yıllar yıllar önce Şahmeran'ın yaşadığı bir köyde geçer. Günümüzde Mersin olarak bilinen bu bölgede Camasp ya da Tahmasp adında bir genç adam yaşamaktadır. Camasp, yiğitliği ve yakışıklılığı ile köyde tanınan bir delikanlıdır. Bir gün arkadaşlarıyla avlanmaya çıkan Camasp derin bir kuyuya düşer. Kötü niyetli arkadaşları onun öldüğünü düşünüp kimseye haber vermeden onu orada terk ederler. Kuyunun derinliklerinde çaresizce dolaşan Camasp en sonunda kuyunun ucunda küçük bir ışık hüzmesi görür. Merakla o ışığa doğru ilerler ve küçük bir delik olduğunu fark eder. Çok geçmeden elleriyle bu deliği kazmaya başlar. Karşısına çıkan yemyeşil bahçe yerin altındaki başka bir dünyanın kapılarını aralar. Merakına yenik düşen genç kuyudan çıkarak bu bahçede ilerler ve işte tam da bu noktada hikaye başlar. Camasp büyülü bahçede ilerlerken kendisini gizemli bir varlığın, Şahmeran'ın karşısında bulur. Şahmeran büyüleyici güzelliği ve zerafeti karşısında Camasp bir yandan korkudan titrerken diğer yandan hayranlığını gizleyemez. Şahmeran gencin korkusunu anlayarak "Merhaba insanoğlu, hoş geldin. Korkma, sana zarar vermem" der. Şahmeran'ın yatıştırıcı sözleri ve huzur veren sesi Camasp'ın yüreğindeki korkuyu dağıtır. Şahmeran Camasp'a insanlığın acımasızlığını, yılanlara yaptıkları zulmü ve yer altındaki yaşamın sırlarını anlatmaya başlar. Her geçen gün Camasp'ın Şahmeran'a olan hayranlığı ve sevgisi artar. Bu hayranlık zamanla derin bir aşka dönüşür. Şahmeran da Camasp'a karşı aynı duyguları beslemektedir.
7 yıl boyunca Şahmeran'ın yanında kalan Camasp, onun bilgelik dolu öğretilerini dinler ve yer altındaki bu büyülü dünyanın bir parçası olur. 7 yılın sonunda Camasp, ailesine duyduğu özlemi daha fazla bastıramaz ve Şahmeran'a ailesini görmek istediğini söyler. Fakat bu bahçeye adım attığı andan beri artık o diğer insanlar gibi değildir. Şahmeran ona sırtını kimseye göstermemesini ve kendisinden bahsetmemesi konusunda uyarıda bulunarak izin verir. Çok geçmeden yola çıkan Camasp bu öğretileri çabucak unutmuştur. Uzun bir yolculuğun ardından dinlenmek için dere kenarında durmaya karar verir. Dereye girmek için üstündekilerini çıkarttığında ise sırtındaki yılan derisini gören bir adam bu sırrı hemen vezire bildirir. Vezir şahmeran efsanesini duymuştur ve hastalıklı kralı iyileştirmenin tek yolunun Şahmeran'ı bulmak olduğunu düşünür. Vezirin emriyle yakalanan genç adam tüm işkencelere rağmen Şahmeran'ın yerini söylemez. Ancak ailesine yapılan tehditler sonucunda her şeyi anlatmak zorunda kalır. Şahmeran yakalanır ve zindana atılır. Genç adam büyük bir üzüntü ve pişmanlıkla Şahmeran'ın yanına gider ve gözyaşları içinde olup biteni anlatır. Şahmeran, sevdiği adamın çaresizliğini görünce ona üzülmemesi gerektiğini söyler. Bu yeryüzü toprakları kin ve öfke doludur. Bu topraklar sevgi kabul etmez der ve bilgelik dolu sözlerine devam eder. Kim ki benim kuyruğumdan bir parça koparıp yerse o dünyanın sırrına ve gizemine vakıf olacak. Her kim ki benim saçımdan bir parça koparıp yerse o da o anda eceline gidecektir diye ekler. Bu sözleri duyan vezir ve adamları Şahmeran'ın sözlerini bitirmesine fırsat vermeden onu öldürür. Vezir Şahmeran'ın kuyruğundan kopardığı parçayı aceleyle yer. Aşkından daha fazla dayanamayan genç adamsa hayatına son vermek için Şahmeran'ın saçından bir parça ısırır. Vezir oracıkta hayatını kaybederken Şahmeran'ın bilgeliği ve sırrı aşık olduğu Camasp'a geçer. O günden gayrı genç adam büyük bir acı ve pişmanlıkla kendini dağlara vurur ve Lokman Hekim olarak bilinen bir şifacıya dönüşür. Diyar diyar dolaşarak insanlara şifa dağıtır ve Şahmeran'ın bilgeliğini insanlığa aktarır. Efsaneye göre Şahmeran'ın hükmü altındaki yılanlar, kraliçelerinin hala yaşadığını düşünmektedir. Şahmeran ölümünden önce yılanlara bir hamama ve ardından da bir düğüne gideceğini söylemiştir. Bu nedenle bölgedeki yılanlar hala davul zurna sesi duyunca yeryüzüne çıkar ve kraliçelerini bekler. Efsaneye göre kıyamet günü gelip çattığında, davul zurna sonsuza dek sustuğunda yılanlar şahlarının öldüğünü anlayacak ve işte o gün dört bir yanı sararak her yeri istila edip şahlarının yasını tutacaklar.
Bu efsane Mersin ve çevresinde yaşayan insanlar için hala yaşayan bir efsanedir. Yılanlardan korunmak için evlerine şahmeran resimleri asıp genç kızlar çeyizlerine şahmeran figürleri işleyerek uğursuzluklardan korunacaklarına inanırlar. Evliya Çelebi kitabında Yılan Kale'den bahsederken bu kalenin çevresinde sürü halinde gezen yılanlardan ve onlara liderlik eden boynuzlu bir yılandan söz eder. Zengin bir kültüre sahip Anadolu halkında önemli yer edinen mitolojik hayvanlardan olan yılanlar, Anadolu'da şahmeran efsaneleriyle varlık bulmuş ve mitolojik bir simge haline gelerek günümüze kadar ulaşmıştır. Hint, İran, Yunan, İbrani ve Arap kaynaklardan izler taşıyan şahmeran efsaneleri, Anadolu insanının günlük yaşantısını etkileyecek kadar hayatın içine girmiş ve halk inanışlarında önemli bir yer edinmiştir. Yüzyıllardır anlatılan mutluluk ve hüzün, zehir ve panzehir gibi zıtlıkları içinde barındıran bu efsane, hala birçok insan için büyük bir anlam taşır. Efsane bize aşkın ve fedakarlığın, bilgelik ve trajedinin iç içe geçtiği bir dünyanın kapılarını aralar. Bu kapıdan geçerken de sadece bir efsanenin değil, aynı zamanda insan ruhunun derinliklerine de bir yolculuk başlatır. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Fikir ve görüşlerinizi yorumlara bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.